İyi akşamlar. Ee, bu YouTube'un en çok sevdiğim özelliği ne biliyor musunuz? Böyle beğenmediğiniz biri konuşuyorsa, beğenmediğiniz bir mevzu varsa cart diye ileri sardırıyorsunuz. Ben YouTube Premium kullanıcısıyım. Çok da memnunum yani. Çoğu platformun yerine bunu seyrediyorum. Ee, çünkü futbolla, ekonomiyle yakından ilgileniyorum. Bazıları bana feyiz oluyor. Bazıları da e, boş konuşuyor. Bana hiçbir şey vermiyor. Ben kendi içeriğimi üretirken onlardan faydalanmıyorum ama bazılarını da çürütme gereği hissediyorum. E, bunu ekonomide özellikle yapıyorum ama e, fitnebol yorumcuları için aynı şeyi söyleyemem. Onlar birbirlerine habire e, alttan üstten giriyorlar. E, Bazen birbirlerinin kanallarına davet ediliyorlar ortamı yumuşatmak için. Bu iyi bir şey. Yani olmadık insanlar olmadık e, <laughs> YouTube kanallarına çıkıyorlar. Ben benim yardakçım yok, benim kaynatıcım yok, e, fiştekçim yok. Yani böyle beni coştursa biri çok daha yükselirim ama öyle bir insan olmak da istemiyorum. Kendi kendime konuşuyorum. Yani deli gibi. <laughs> Kamerayı görse hani derler ya traf- şey kamerasını, güvenlik kamerasını görse konuşanlardan biri. Evet öyleyim. Çünkü benim terapiye ihtiyacım var. Ben emekliyim, yalnızım. Ee, günde en az e, bir iki saat konuşmam lazım biriyle. O yüzden e, sizlerle konuşuyorum. Yani e, beni izleyenlerle. Benim sesim ne kadar duyuluyor, ne kadar ulaşıyor. E, YouTube'un işte para kazanma e, sınırını geçemiyorum. Doğru. Bunları ben para kazanmak için yapmıyorum. Ama şunu fark ediyorum. E, tabii hepsinden önemlisi beğeni dilenciliği de yapmıyorum. İkide bir sözlerimi kesip ya bu, bu kanalı beğenin veya şu hareketi yapan sulular gibi öyle şeyler yapmıyorum. Benim tarzım değil. Ama şunu söyleyeyim bir kere e, videolarımın sonunda söylüyorum bunu. Beni beğenin, e, paylaşın. E, beğenmiyorsanız da beğenmeyin. Ters beğeni de atabilirsiniz. Sorun değil benim için diyorum. Ama e, ilgilenin, konularınızla bilgilenin. Ben onun için konuşuyorum. Bir taraftan da o var. Bir de bunun manevi tatmini var tabii. Yani aynanın karşısına çıksam, konuşsam <laughs> kime ne faydası var? Bilmem anlatabildim mi? Ee, şimdi ben e, esas konuya geçiyorum. E, milli maç akşamındayız. Montella'nın bir tarzı var biliyorsunuz. E, dört altı sıfır takıntısı var. Ama Montella'ya kaderi yardımcı oldu. İki maçta yardımcı oldu. Bir Ermenistan maçında Bertuğ aldı oyuna. Bertuğ gol attı. Bertuğ'a bir daha şans vermedi. Ya bazı oyuncular vardır, milli takım oyuncusudur. Bazı oyuncular vardır, kulüp takım oyuncusudur. Başarılı oldu. Bazı oyuncular da her iki alanda başarılıdır. Şimdi Bertuğ Elmas olayı Ermenistan maçında bir birle şeyini kurtardı. Avrupa Şampiyonası maçlarıydı o grup şeyi değil bu. U E F A'nın bu garip uygulamasını da ayrıca eleştirmek istiyorum. Onu birazdan bir konu başlığı açacağım. Unutmam inşallah. <clears throat> E, söylediğim gibi Bertuğ Elmas'ın onun kıçını kurtardı diyorum. Yani o maçta Ermenistan'a yenilebilirdi. bir sıfır geriye düşmüştük. Neredeyse uzatmalara giriyordu. Son dakikalara doğru oyunu aldı attı. Bakın Bertuğ. Bertuğ uzun boylu, fiziği olan bir santrfor. Milli takım kadrosunda da var bu akşam. Ama oynatmayacak. <coughs> Öyle tahmin ediyorum. Öngörüyorum. İnşallah ben yanılırım. İkinci olay Kerem Aktürkoğlu'nun üç gol attığı maç. Kime attı Kerem Aktürkoğlu? Hat-trick yaptı yani. İzlanda'ya. İzlanda sert savunmasıyla ünlü, hava toplarına hakim savunmasıyla ünlü, fizik gücüyle ünlü. Biz onu, İzlanda'yı Konya'daydı sanırım maç. üç sıfır yendik. Gollerin üçü de Kerem Aktürkoğlu'ndan geldi. Kerem Aktürkoğlu nasıl o kadar boş kaldı? Nasıl vurdurdular o Kerem Aktürkoğlu'na? Bir gariban ikincilik topçusu. Sanırım Umut Nayır ikincilik topçusu değil mi? Yani şimdiki terminolojiyle birincilik topçusu. Hani biz Süper Lig yorumluyoruz ya. Ben her zaman şunu söyledim. O zaman da söyledim. Tekrar edeyim burada. Bir santrforun gol atması ya da e, kaçırması önemli değildir. Bir santrforun oyun içindeki varlığı önemlidir arkadaşlar. Oyun içindeki varlığı neden önemlidir? Rakip savunmayı dengesini e, kendi üzerine odaklanmasına sebep olur ve orta alan oyuncularına boş alanlar açılır. Umut Nayır'ın ilk golün pasını Kerem Aktürkoğlu'na verdiğini hatırlıyor musunuz? Kaç kişi hatırlıyor? Hiç konuşuluyor mu bu? Kerem hat-trick yaptı. İkinci golde e, savunmayı oyalamasını, dağıtmasını tabiri caizse, dikkatini dağıtmasını daha doğrusu savunmanın. Kerem Aktürkoğlu'nun attığı golden bahsediyorum. Hatırlıyor musunuz? Hayır. Üçüncü golde e, de aynı şekilde Umut Nayır'ın e, çıktıktan sonra oldu gerçi. Yorduğu savunmanın oyundan düştüğünü tahmin edebiliyor musunuz? Öngörebiliyor musunuz? üç sıfır bitti maç. O maçtan sonra Umut Nayır diye bir futbolcu yok Türk futbolunda. Niye? Gol atamadı, gol kaçırdı. Enes Ünal da kaçırıyor. Ama Enes Ünal iyi bir santrfor mu değil mi tartışılır. Bu akşam onunla başlayabilir bakın. Ben Enes Ünal'ın gol atıp atmamasıyla ilgilenmiyorum. Enes Ünal kısır bir santrfor. Yani gol kısırı bir santrfor. Ama e, Umut Nayır ondan daha iyi bence. Benim şahsi görüşüm bu. Sonra Erencan Yardımcı var Eyüpspor'da sanırım. E, onu da çağırmıyor milli takıma. E, olmayacak. En olmayacak insanı oynatıyor. Barış Alper Yılmaz.
Ve Barış Alper Yılmaz'ı oynatma sevdası yüzünden Türkiye Hollanda maçını kaybetti. Geçtiğimiz e, Galler maçını da kazanamadı. Hani yenemezsen yenilme hikayesi var ya. Bakın bu akşam eğer Vincenzo Montella bu absürt planında, yani bu dört altı sıfır takıntısında devam ederse, ısrar ederse Montella'nın kaderi onun ve onun peşinden bizim kederimiz olacak. Neden? Çünkü biz milli takım, biz Türk'üz, değil mi? Ya bu, bu ligde santrforsuz oyun diye bir kavram e, Adana Demirspor'a gelmesiyle başlamadı Montella'nın. Onu deneyenler vardı dört altı sıfırı. Fatih Terim bile denedi ama yokluktan denedi. Ve senin de santrforlar var. Semih Kılıçsoy var. Genç çocuk. Cenk Tosun var. Çağırmıyorsun. Ee, şey var. E, Bertuğ var kadronda. Oynatmıyorsun. Umut Nayır var. En kötü dediğin yani alt lig oyuncusu. Bir kere oynuyor. Kendini gösteriyor. Ondan sonra yok sayıyorsun adamı. Sakat mı değil mi bilmiyorum bakın. Çünkü e, futbol medyası da bu konuda yardımcı olmuyor. Yani nokta atışı sorular sormuyor adama. Ya bu adamın sayesinde Kerem Aktürkoğlu iki gol attı. üç, üç hat-trick yaptı ya, o iki golü Ümit Nayır'ın sayesinde attı. Bir, yarattığı vakumla savunmada, rakip savunmada. İki, ilk golün pasını zaten direkt verdi. Görev paylaşımı anlayışı olamıyor. Tabii Osimhen'in iki tık altı. Osimhen'i bile bizim futbol medyası, ben ikiye ayırıyorum onları yani. İkiye de ayırmıyorum aslında. Üçe ayırıyorum. Korkaklar, hainler, düşmanlar ve dostlar. Yani dörde ayırdım <laughs> birdenbire yani. Cephe olarak söylüyorum. Korkaklar o takımı tutuyorlar ama risk almasını istemiyorlar. Aman biz bu maçı kazanalım. Okan Buruk üzerine yöneltilen eleştirilerden e, Montella'ya döneceğim de onun için buraya geliyorum. E Okan Buruk işte üç beş iki ile çıksın da göreyim dedi bir tane hakem eskisi. Kaşar hakem. Erman Toroğlu. Çıktı. Hatta üç beş iki ile çıkmadı Tottenham maçına. üç dört üç ile çıktı. iki santrfor, bir e, sahte dokuz, bir sağ forvet, e, Barış Alper, bir sol forvet, Yunus Akgün'le çıktı. Oyun içinde o oyun, oyun içinde o plan üç dört üçten üç bir altıya evrildi. Farkında mısın? Farkında mı acaba bu Erman Hoca bunu? Sonra sordular. E ben diyor yorumcuyum, ne yapayım falan işte böyle. Mosmor oldun korkaklığınla veya hainliğinle baş başa kaldın. Erman Toroğlu iki yıldır, üç yıldır zaten Galatasaray'ın aleyhinde bilinçli olarak yorum yaptırılıyor ona. Ali Koç bundan bir kitap almış. Bu da imzalamış galiba. Bir onore olma durumu falan olmuş. Bunun bir kitabı var, yazı. Ondan beri döndü herif. Açıkça Galatasaray'ın karşısına döndü. O pozisyona bile şey maçındaki penaltı dedi. Hakemin uydurduğu penaltı var ya, omuz omuza mücadele.
Davinson Sanchez'in e, Samsunlu oyuncuyla omuz omuza girdiği mücadeleye penaltı dedi. Galatasaraylı oyuncu yaptığı zaman ya onunla oyna devam, onunla olmaz diyor. İşte tipik hain yorumcu örneği. Bir de korkak yorumcular var. Bunlar Galatasaray'ın samimi taraftarı. <laughs> Onların ismini zikretmeyeceğim. Bunlar çoğunluk. Ya iki santrforla oynanır mı bilmiyorum. E bak Galatasaray iki santrforla oynadığı oynadığı için üçlü savunmayla çıkmıyor. Galatasaray mecbur olduğu için üçlü savunmayla çıkıyor. Bodrum maçına da üçlü savunmayla çıkacak. Ve yine üç dört üç oynayacak ama santrforların yapısı değişecek. Yani Osimhen inşallah sakatlık falan görmez, milli takımda gelecek. Arkasında Yunus Szalai ya da Yunus Mertens olacak. Szalai ile Barış Alper kanatlarda oynayacak. Bu kadar basit. üç dört üç oynayacak yani Galatasaray. Sara arkalarında, işte Torreira arkalarında. Onlar dinlenmiş oluyor tabii ama bu, bazı oyuncular yıpranmış gelecek. Şimdi buradan Montella'ya dönüyorum. Ya kardeşim sen dört altı sıfır çıkıyorsun sahaya. Senin takımın yirmi beş otuz tane orta yapıyor maçta. E, kime yapıyor ortayı? Arda Güler'e mi? Barış Alper. Hadi Barış Alper arada bir sıçrayıp kafa vuruyor. Nereye denk gelirse. Niye yapıyor orta? Araya oynasa ya. Yok öyle bir niyeti yok takımın. Çünkü oyun alışkanlıkları o şekilde değil. Arda Güler de buna dahil. Ya da alıyor oradan, yayın oradan şut çekiyor. Ya orta yapıyor ya şut çekiyor. Birbirlerini kaçırdıkları pozisyonlar var. Hepsinde Yunus Akgün var. Yunus Akgün'ü kaçırıyorlar ya da Yunus Akgün kaçırıyor Kerem'i. Bilmem anlatabildim mi konuyu. Şimdi bu maça da eğer santrforsuz başlarsa e, bunun, e, bu maç onun son maçı olur ama bizim için de hüsran olur. Santrforlu başlarsa da oyuna ortak olur. E, Prosinecki maçtan önce milli takımı çok şişirdi. Avrupa'nın en iyi e, on milli takımından biridir dedi. Doğrudur ama bu kadar da şişirme kardeşim. Gevşetmek için yapıyor olabilir. Balkan hocası ne de olsa. Türkiye'de de çalışmışlığı var. E, Karaba, Karadağ yani Montenegro'yu, Karadağ deyince Karabağ'la karışıyor. Montenegro diyeceğim bundan sonra. E, Montenegro e, Türkiye'yi gözüne kestirmiştir arkadaşlar. Ben size söyleyeyim yani. Çünkü Abdülkerim Bardakçı da savunmada oynamayacak. E, kanat oyuncularımızdan e, sol kanat Eren Elmalı da oynamayacak. Orayı e, Mert Müldür'le savunmaya çalışacak milli takım. Sağ kanada kimi koyacak? Ben olsam Barış Alper'i koyarım işte. Koy ileri şeyi. Bertu, yani Barış Alper orayı idare eder. Galatasaray'da oynuyor sağ beke. Sol bek de oynar, sağ bek de oynar. Veya Mert Müldür'ü yerinde tutarım. Sol beke Barış Alper'i koyarım. Ben olsam santrfora e, Bertu'yu koyarım. Bakın Enes Ünal değil, Bertu.
Ya da Semih Kılıçsoy'u koyarım. Anlatabiliyor muyum? Beşiktaş'tan gelen çocuk. Ya Bertuğ koymamın sebebi fiziki mücadeleye giriyor. Rakibi, rakip savunmanın dengesini bozuyor. Dikkatini dağıtıyor. Semih daha böyle önüne top alıp kısa alanda driplingle ceza sahasında hareketlenen bir oyuncu. Yani yoğun savunmalar arasında her ikisi de farklı bakış açılarıyla başarılı olabilir. Ben olsam dört dört ikide oynarım yani. Ama ben olsam e, Montella ben değil. Anlatabiliyor muyum? Montella bu akşam gene Barış Alper ısrarıyla veya al sana santrfor deyip Enes Ünal'la çıkarsa maça, bu maç Türk milli takımı için çok zor geçer. Montella'nın son maçı olur. Bize hüsran ve keder olur. Ee, bunu da buradan uyarayım. İnşallah aklını başına alır bu İtalyan ve bu plan takıntısından vazgeçer. Yani o plana uymuyor senin oyuncuların sahada. Yani nedir yani yirmi beş orta yapmışlar Galler maçında. yirmi beş orta. Santrfor yok, yirmi beş orta. Sonra giren santrforda tüm zamanların en e, kısır santrforu Enes Ünal milli takım ölçeğinde. Cenk Tosun'u çağırmaya bile lütfetmiyor. Yani Semih'i alıyor, o yanında oturtuyor. Ya değiştir bunları. Ya bu kafayı değiştir. Bak bir Umut Nayır'ı denedin, neler oldu. Bir Umut Nayır ya. Santrfor'a en yakın oyuncu bence. Çünkü topu tutuyor, belli bir teknik kapasitesi var adamın. Ama sen bilindik şeyleri, kartları çekiyorsun. bir, iki, üç, dört boş gelir. Dikkat et. Dikkat et. Bizi üzme. Üzersen seni gönderirler. Zaten niyeti gönderilmek herhalde. Roma'ya gidemediği için biraz üzgün gibi hissettim. Ee, milli e, duygulara iyi pompalama yapıyor. İyi dolduruşa getiriyor insanları. Ama işte sonuçta bir İtalyan sistemi var. O sisteme dahil oyuncularla oynamak istiyor. Ee, İnşallah beni yanıltır. Ters köşe yapar. Montenegro'yu sahasında sıfır üç katlar. Yani e, sıfır üç ile üçe katlar. Yani öyle söyleyeyim. Biz atarız golleri, onu demek istiyorum. Ve e, maçı kazanır geliriz. E, maç kazanmak önemli ama bu UEFA Avrupa, e, Uluslar Ligi çok angarya bir konu. Bence U E F A'nın ukalalığından başka bir şey değil. Oyunculara çok yük biniyor. Sakatlık riskleri artıyor. Milli takımlardan sakat gelmesin diye dua ediyorum ben. Milli maçtan çok Osimhen'in, e, Davinson Sanchez'in oynadığı milli maçlara bakıyorum. Yani aman ha birine bir şey olmasın. Korku içinde seyrediyorum. Çünkü Galatasaray'ın durumu daha kritik. Pamuk ipliğiyle oynuyor Galatasaray. Bir santrforu var doğru düzgün elinde. Batshuayi'yi saymıyorum. Bir de e, stoperi var. Davinson Sanchez ki bu hafta Bodrum maçında deplasmanında cezalı olduğu için oynamayacak. Orada da üçlü savunmaya devam edecek mi etmeyecek mi Okan Buruk? Onu hep birlikte izlemiş olacağız. E, Montella'ya her şeye rağmen milli hocamız olduğu için başarılar dilerim. İnşallah e, ben bilmem yanılırım.
E, bana sallarsınız <laughs> baştan sona. Çünkü böyle konularda haklı çıkmayı sevmiyorum. Maçı kaybediyorsun, haklı çıkıyorsun. Bak ben demiştim demek kimseye bir fayda sağlamaz. Herkese iyi akşamlar e, ya da iyi geceler dilerim. Yükleme e, verisine göre değişecek çünkü zamanı değişiyor. E, mümkünse e, benim videolarımı beğenebilirsiniz, yorumlayabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. E, yanlışlarımı eleştirebilirsiniz. E, her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyor ve bu sunumu burada bitiriyorum. Evet, bir türlü de bitmiyor.